istiyoruz demiş. Çok doğru bir. Neden hepimiz de cennete gideceğimizi düşünüyoruz? Ben hiç cehenneme gideceğim diyene rastlamadım ben.
Çünkü kalbimiz temiz.
<laughs> Şimdi bunu sorayım madem. Yani işte ben namaz kılmıyorum, oruç tutmuyorum ama benim kalbim temiz kardeşim ya, ne var? Kalbim temiz diyor adam. Böyle bir şey var mı?
Ya şimdi şöyle, açıkçası tabii ki yani insan niye cehenneme gitmek istesin? Yani kötülük yapan bir insan bile eğer ki ahiret varsa cennete gitmek isterim der. Yani ben kötülüklerimin cezasını, karşılığını göreyim, Allah işte beni cezalandırsın demez. Ama bizim ne dediğimiz veya nereye gideceğimizi düşünmemizin çok bir önemi yok. Yani akıbetimizin ne olacağını Allah belirleyecek. Ama Allah neye göre belirleyecek? Bu dünyadaki eylemlerimize göre, yani sorumluluklarımıza göre belirleyecek. Dolayısıyla yani insan hesabını yaparken şunu gözden kaçırmaması gerekir. Bakın Kur'an-ı Kerim bize diyor ki nefislerinizi temize çıkarmayın diyor. Kendi kendinize, kendi nefsinizi temize çıkarmayın. Kimin gerçekten sakındığını ancak Allah bilir diyor. Ama biz dikkat ederseniz hep kendi nefsimizi temize çıkarma eğilimindeyiz. İşte ondan dolayı kendimizi hep iyi görüyoruz. Ya da hep diyoruz ki ya benim kalbim temiz, ben iyi bir insanım diyoruz. Ama bizim iyiliğimizin ölçüsü nedir? Şimdi Kur'an'a baktığımız zaman bir insanın iyiliğinin ölçüsü Allah'ın belirlediği kurallar ve sınırlar doğrultusunda olabilir ancak. Biz kendi nefsimize göre, kendi istek tutkularımıza, arzularımıza göre bir iyilik tanımı yaparsak zaten herkes, kötülük yapan insanlar bile kendini iyi olarak görürler. Dolayısıyla bizim ne dediğimizin değil de Allah'ın ne dediğinin önemi var.
Önemi var.
Allah'ın iyiyi nasıl tanımladığının önemi var. Herkes kendini ona göre şekillendirirse Allah vaadini yerine getirecektir. Tabii ki Allah'ın rızası uygun bir hayat yaşarsak, gerçekten gerçek anlamda iman etmiş bir insana yaraşır bir hayat yaşarsak tabii ki Allah hem rızasını hem de cennetlerini vaat etmiştir ve gerçekleştirecektir. Ama onun dışında dediğiniz gibi yani insanlar bu dünyadaki hesaplarını yaparken dikkat ederseniz, yani şöyle bir şey vardı, bunu Caner Hoca'ya da kullanırız böyle programlarda. Kendimizi mukayese ederken hep dünyevi şeylerde bizden çok daha iyi durumda insanlarla mukayese ederiz kendimizi. Yani deriz ki benim şuyum yok falan canım var ya da niye onda var da bende yok şeklinde. Ama dini konularda maalesef kendimizi hep kendimizden daha kötü insanlarla mukayese, daha kötü durumdaki insanlarla.
Evet. Evet.
Şöyle deriz, bak işte ben şuradaki sokaktaki bir mendil satan bir fakire işte 2 lira verdim, ondan mendil aldım. Ya da şurada şöyle bir iyilik yaptım, bunu yapmayan bir sürü insan var deriz. Halbuki insanlar ahirette hesaba çekilirlerken hani üniversitelerde böyle sınav sisteminde çan eğrisi vardır, ortalama alınır. Böyle bir çan eğrisi yok. Yani biz başkalarının neler yaptığına göre bir hesaba çekilmeyeceğiz.
Bilemeyiz. Bir de bir kibir var orada yani. Bak ben yardım ettim.
Yani orada kibir de var. İşte insan aslında şöyle, kendi hatalarını örtbas etme, kendi hatalarını görmeme veya kendini iyi görme gibi bir şey var.
Bundan dolayı da mesela dikkat edin, insan dünyevi olarak her şeyin en iyisini isteyip hedefliyor, arzuluyor. Ama ahirete geldiği zaman cennetin mertebeleri var. Kur'an-ı Kerim bize bunu söylüyor. Herkesin gireceği cennet bir değil, herkesin gireceği cehennem de bir değil. Herkes yaptığı karşılığı olarak bir cennette ödüllendirilecek veya cehennemde ceza girecek.
Yani herkesin cenneti farklı olacak. Farklı katmanlardan mı oluşuyor?
Şöyle, cennet ve cehennemin dereceleri var. O derecelerdeki cennetlere girmeyi hak eden insanlar onlara girecekler sadece. Herkesin gireceği cennet bir olmayacak. Kur'an bunu söylüyor. Tabii ki böyle olmalı zaten. Yani yarışta oluşta önde gidenlerden bahsediyor Kur'an-ı Kerim mesela. Allah yolunda canla malla her şeyle mücadele eden, bütün hayatını Allah yoluna vakfeden insanlardan bahsediyor.
Yani herkes için bir aynı cennet olmayacak.
Tabii ki.
Farklı.
Bu çok önemli.
Kapı kelimesi geçer mi mesela Kur'an-ı Kerim'de cennet kapıları derler ya?
Var. Var. 7 kapısı vardır diye ama o tabii çokluktan kinaye. Yani 7 ifadesini çokluk anlamında da kullanıyor Arapçada.
Bazı şeylerde ihtilaf edilmiştir. Mesela kabir azabı vardır diyenler, yoktur diyenler İslam tarihinde olmuş. Ben mesela kabir azabı yoktur derken yani bu iki farklı görüşten birini mesela dile getirdim. Nedenlerini söylüyorum. Daha detaylı savunabilirim ama cennette ve cehennemde dereceler olduğunu herkes söylemiş. Bu ihtilaflı bir mesele değil. Yani bütün mezheplerde, farklı düşüncelerde yani bu herkes böyle diyor Emre Hocam'ın dediğini. Fakat bunu vurgulamış şu açıdan da önemli. Yani bunun aksini diyen hiç kimse olmamasına rağmen halk arasına indiğinizde bu pek az bilinen bir şey. Aa, orada da mı dereceler var diyor.